Kalbi güzellerim, kanalıma hoş geldiniz. O zaman videoya geçelim. Yaklaşık üç saat önce Instagram'dan şöyle bir post atmıştım. Bana soru sormanızı istemiştim. Şimdi sorulara bakalım. Eğer montajını yapabiliyorsam <laughs> soruları şöyle şu, şu tarafa mı? Dur bakayım. Böyle de kamera şurada ya. Camdan da kendimi görüyorum. Böyle yukarı bakıyorum ve şaşı çıkıyorum. O yüzden yani ikilemde kalabiliriz. Şu şekilde soruları şu kısma koyacağım. Ama koyabilirsem. Söz vermeyeyim. Başlayalım. Direkt yaşım diye bir soru gelmiş. Eylül'de yirmi yaşına giriyorum. Aslında hiç istemiyorum girmeyi ama kader. Bu sayfayı açtıktan sonra ve seni bu kadar seven insanlar olduktan sonra hayatında neler değişti? Aslında hayatımda bir şey değişmedi. Yine yani çok arkadaş çevrem yok. Aslında karakter olarak hiç böyle değişen bir insan değildim. Ya çevremde kimse yok. Birkaç arkadaşım var. Onun dışında kuzenlerim var. Zaten Instagram <laughs> storylerimi görüyorsunuz. Hep toplu buluşuyoruz. Onun dışında böyle aman aman görüştüğüm bir insan yok. Arkadaş olarak. Kendimi çok soyutladım çünkü ya sen niye burada uçuyorsun ki? Böyle çok arkadaş çevren olduğu zaman hep hep bir şey oluyor. Hep böyle bir dedikodu dönüyor. O yüzden kendimi çok soyutladım. Çevre olarak evet, geçme şuradan ne olur ya. Çevre olarak evet, sizler sayesinde beni destekleyen çok insan oldu. Yani yüz on üç bindik ve sınavdan dolayı ben iki üç ay ara verdim zaten, bunu biliyorsunuz. yüz on bine düştük ama yani koskocaman bir yüz on bin kişi beni destekliyor ve bu çok güzel bir şey. Beni çok mutlu ediyor. Onun dışında dediğim gibi destekleyen insanlar çok oldu. Zaten ailem destekliyordu, kuzenlerim destekliyordu. Yani herkes destekliyordu. Desteklemeyen kimse yanımda değil zaten. Çarptım yine, birilerine laf çarptım. Onu fark ettim. Neyse devam edelim. Ee, çok kitap okudum. Yani hala da okumaya devam ediyorum. Çok şu an boş vakitlerim var. Bundan iki üç ay öncesine kadar değildi tabii. Çok kitap okuyorum ve hala okumaya devam ediyorum. Bunun etkisi çok büyük bende yazmada. Onun dışında tecrübe ettiğim çoğu şey var. Yani yirmi yaşına gireceğim ama e, yaşımdan daha çok şey tecrübe ettim. Hem insanlar olsun, insanların karakterleri, yaşadığım hayat. Çoğu şeyi tecrübe ettim aslında bakarsınız. O yüzden yazmam böyle, nasıl söyleyeyim, bir arkadaş grubunda otur, otursam böyle yaz deseniz yazarım yani. Yine hemen böyle bir şeyleri üretebiliyorum. Kelime haznesinden dolayı hiçbir fikrim yok ama yazabiliyorum. Ve zaten yeni başladığım bir şey değil. on dört yaşımdan beri yazıyorum. Yani çok istiyordum <laughs> kitap yazmayı, çok istiyordum. İnşallah olacak. Bitirmek üzereyim. Bakalım. <laughs> Biri yazmış ki nasılsın abla, iyi misin? Nasıl geçiyor hayat? Güzel geçiyor. Güzel diyelim ki güzel olsun. Olumsuzlukları şöyle şu tarafa atalım.
Yük işaretle şu tarafa atıyorum olumsuzlukları. Biri dedim ki <laughs> YouTube videosu çekeceğim dedim. Biri yazmış ki çok sevindim. <laughs> Senin için aşk. Ee, Ümit Yaşar Oğuzcan'ın bir şiiri vardır Her Gün Seninle diye. İçin aşkı o şiirin bir kıtası çok anlatıyor. İsterseniz okuyayım size. Ben eskimeyen tek güzelliği sende gördüm. Sende buldum erişilmez azları. Yanında sıyrıldım yalanlardan, korkulardan. Duyguların en ölmezini sende buldum. Susuzluğum dudaklarında dindi. Yalnızlığım ellerinde. Çoğu günü unuttum aşkı. Sende doydum. Benim için aşkın tarifi bu ya. Tanımı bu. Gerçekten bu. Çok fazla okumak istediğim bir kitap var mı? Şöyle bir kütüphaneye <laughs> bakıyorum da zaten full kitap dolu. Ben bunun çekişini de yapmayı çok istiyorum ama kitapların böyle sürekli altını çizdiğim için nerede ne hissettiğimi anlayacaksınız diye çok korkuyorum. <laughs> Okumak istediğim her kitabı okuduğumu düşünüyorum. Bir sürü aslında keşfedilmemiş kitap var. Biraz araştırırsam bu sorunun cevabına belki YouTube'da ilerlersek tekrar çektiğimde kitabın adını verebilirim. Ama şu an yok. Hepsini okudum. Okumak istediğim her şeyi okudum. Ya okuyayım mı? Çok güçlü bir kadınsın ve biz her zaman arkandayız. Bunu unutma. Ve kalp. Ama bir tane de solan gül koymuşum. Çok teşekkür ederim. Hayallerimi gerçekleştirmeme yardım ediyorsunuz ve bu, bu çok güzel bir şey. Farkında değilsiniz bilmiyorum. Sizin için belki bir takip ettiğiniz insan olabilirim ama siz benim için birçok şeysiniz. Anlatamam yani. Bu işe başlamaya nasıl karar verdin? Bu işe nasıl başlamaya karar verdim? Hayalim yazar olmaktı. Ve dedim ki gitarla başladım aslında, şarkı söylüyordum. Sonra dedim ki piyasada çok var. Zaten şiir yazmak benim için şarkı söylemekten daha güzel. Nasıl söyleyeyim? Yani her şarkıyı herkes beğenmeyebilir, ses tonunu herkes beğenmeyebilir. Ama şiir kalbe dokunan bir şey. Ve bunu başarabiliyorsan zaten büyük bir nimet yani bu. Dedim ki deneyeyim. Ne olabilir ki? İçimde kalacağına yapayım. Olmuyorsa da olmuyor. Ama içimde kalmasın. Bu şekilde denedim ve oldu. Ama bir yıl gerçekten çok emek verdim. Çok emek verdim. Ve karşılığını daha da alacağıma inanıyorum. Ve bu bile benim için diyordum ki yirmi bin olsam yeter, elli bin olsam yeter falan. Ama yüz on binim. Ya bu çok nimetten bir şey yani. Çok güzel bir şey. Konuşamıyorum ama şu an kameranın karşısına geçtiğim için mi bilmiyorum ama böyle duygularım böyle bir dep depreşiyor, böyle duygularım çıkıyor. Konuşamıyorum çok. Ama mükemmel bir şey ya. Var olun. Devam ediyorum. <clears throat> Boyun ve kilon kaç abla? Şimdi şöyle, ben stresten yaklaşık bir yıldır böyle adam akıllı yemek yemiyorum. iki üç ayda da çok kilo verdim. Şu an kırk sekiz kiloyum.
Boyumu iki bin on yedide ölçtürdüm, bir altmıştı. Ve şu an iki bin yirmideyiz, hatta iki bin yirmi bire gireceğiz. Belki birkaç santim atmışımdır diye düşünüyorum. Yani iki bin on yedide bir altmışımdı. bir altmıştım. Şimdi kaçım bilmiyorum. Ölçtürmem lazım. Bunu da ölçtüreceğim. Onda da bir dahaki soru cevapta cevap veririm. Ama bir altmış beş insanla yan yana geldiğimizde aynı boydayız. Belki bir altmış beşimdir, bilmiyorum. Bakalım. Acılarla baş etmeyi nasıl başardın? Herkes acı çekiyor. Acının büyüğü küçüğü olmaz. Acı acıdır zaten. Yani yere düştüğün anı küçükken onu bile hatırlıyorsun. Dizindeki yarayı. Dizindeki yaranın izi. Her şeyin bir izi var. Hiçbir şey unutamazsın. Sadece vazgeçebilirsin. Alzheimer değilsin. Unutamazsın yani. Hani diyorlar, bana çok mesaj geliyor. Böyle herkes bana derdini anlatıyor. Vaktim oldukça dinliyorum, okuyorum, cevap vermeye çalışıyorum. Ona göre ona yönelik videolar çekmeye çalışıyorum. Ama bana herkes diyor ki nasıl unutacağız? Unutmak diye bir şey yok. Alzheimer değilsin. Vazgeçebilirsin. Ve bu şurada. Buradan belki zor bitirirsin ama buradan bitirdiğin zaman burayı dinlemiyorsun. Ve ben de öyle yaptım. Şimdi bunu annem babam izliyor. Çok da şey yapmak <laughs> istemiyorum. Ama yani şu an kimseye aşık değilim. Kimseyi sevmiyorum. Ee, kimseyle de bir sevgililik dönemi geçirmek istemiyorum. Ee, her şeyi şu an bir kariyere bağladım. O yüzden şu an benim için yani hissizleştim. Yani hissizleştim ve bu en üst bir evre diyebiliriz buna. Hissizleşmek çok zor. Ve öyle bir şey oldum yani. Başardım bunu. Ben böyle doğmadım. İnsanlar <laughs> beni böyle yaptı falan diyormuşum. Ama başardım bunu yani. Acılarla baş edebiliyorsunuz. Yeter ki isteyin. Bir de şöyle bir felsefem var benim. Bilmiyorum siz, sizde nasıl bir şey. Bunu da yazarsanız aşağı çok sevinirim ama benim acılarla baş etme şeyim şöyle. Mesela örneğin bir acı yaşıyorum. Öyle ağlıyorum, zırlıyorum falan fistan. Çünkü bir, birine zarar veremediğimde, e, zarar vermek istemediğimde, onun kalbini kırmak istemediğimde kendimden çıkarıyorum bunu ve ağlıyorum yani. Belki öyle hıçkırarak ağlıyorum ki yani dersin bu kıza ne olmuş. O şekilde insanları kırmak istemediğimden dolayı hep kendime zarar veriyorum. Psikolojik olarak da kendime çok zarar verdim. Şöyle e, böyle ağır depresyonla yaşadım yani, yaşamadım değil. Ama fark ettim ki her şey geçiyor. Zaman denilen kavram gerçekten e, geçiriyor yani bunu. Diyorum ki hani tamam bunu yaşıyorsun, bu da geçecek diyorum. Yaşıyorum acıyı. Bir gün sonra diyorum ki bu biraz daha hafifleyecek. Bir ay sonra hafifleyecek. İki ay sonra belki unutacaksın. Üç ay, bir yıl, iki yıl. Geçecek bu. Zamanı bırakıyorum. Ama ilk önce acımı kabulleniyorum. Acımı kabullendikten sonra bunu zamana bırakıyorum. Diyorum ki bugün ağlayacağım. Tamam, bugün akşama kadar ağla.
Sonra ağlama. Bitti. Zaman onu geçirecek zaten diyorum ve geçiyor. Yani izi her zaman kalır. Ama ilk hissettiğim acıyla sonraki hissettiğim acı bir olmuyor. Zamanla acının eşiği hafifliyor. O yüzden dediğim gibi burada. Hayattaki en büyük pişmanlığım. Bir pişmanlığım yok. Sevdiğim var mı abla? Bu arada seni çok seviyorum. Çok teşekkür ederim. Ben de seni çok seviyorum. Sevdiğim yok. Olsun da istemem ya. Neden hep hüzün? Ama güzel oluyor. Hele ki vazgeçmeme izin verme olur mu efsane bir videomdan bahsediyor. Neden hep hüzün? Aslında ben yazılarımı yazarken üzülmeniz için yazmıyorum. O yazdığım yazılarda böyle cımbızla çekeceğiniz laflar var. Tecrübe edinebileceğiniz birçok şeyi anlatıyorum. Akıl alabileceğiniz, nasıl davranmanız gerektiğini ama acı çeken bir insan direkt profilime girdiği zaman diyor ki bu kız ne yaşamış ya? Ben bunun için yazmıyorum. Gerçekten bunun için yazmıyorum. Acı çektiğim için de yazmıyorum. Tecrübe edindiğim şeyleri yazmaya çalışıyorum size. Aktarmaya çalışıyorum. Kalbinize dokunmaya çalışıyorum. Bana bir şeyler anlatıyorsunuz. Onun üzerinden yazı yazmaya çalışıyorum. Yani şöyle bir acı çeken taraf var, bir acı çekmeyen taraf var. Dert eden taraf var, dert edinilen taraf var. E, ders alan taraf var ve ağlamak için girenler var. Ama ben gerçekten ders almanız için yazıyorum. Tabii ya benden büyüklerim, saygı duyuyorum onlara. Ama benden küçüklerime en azından bir şeyler aktarmaya çalışıyorum. Yani bu hayatta ailenizden başka kimsenin sizden değerli olmadığını, herkesin bir gün vazgeçilebilecek bir insan olduğunu, çoğu şeyi aktarmaya çalışıyorum. Yani bu sizin elinizde. Yani şöyle aslında videolarım çok açık. Yani herkesin bir yere çekebileceği yönde. Ya bu neyi, neyi çekeceğiniz sizin elinizde. Dediğim gibi. Bu da son soru olsun çünkü videonun çok aşırı uzun olmasını, sıkmasını istemiyorum. Okuyup en çok etkilendiğin kitap. Getireyim mi, bekleyin. En çok etkilendiğim kitabı göstereceğim size. Bunu bir arkadaşım hediye etti bana, Aslı. Ee, Google'dan görmüştüm. Çok beğenmiştim. Çok aşırı hoşuma gitmişti. Çok böyle hoşuma gitmişti. Aslı'ya göstermiştim. Aslı da çok kitap okur. Liseden arkadaşım <laughs> Aslı. Ee, kitap okuyordu. Dedim ki baksana bu kitap çok güzel, alalım bunu falan filan. Ertesi gün bana bu kitabı getirdi. Piraye'de Nazım Olmak. Bu benim için çok özel bir kitap ve zaten şöyle gösterirsem her yeri böyle çizili. Nasıl gösterebilirim? Şöyle her yeri yani çizilmiş bir kitap.
Beni etkileyen kitabın o zaman şu kadar bir kısmını okuyayım size. Sonra da videoyu kapatalım. Yaraların üzerine üflemek gerekiyor ya bazen. İşte en yakınındakinin gözlerinden ister insan bunu. En yakınında kim varsa yardım diler. İyileştirecek bir hamleye ihtiyaç duyar. Yani çok ya Piraye'nin mektupları bu arada bu. Ayrıyeten Nazan Arısoy. Kendisini çok seviyorum. <laughs> Nazan Arısoy'un e, yorumları var aralarında ama mükemmel yani. Bu kadar, o kadar kitap okudum, beni etkileyen kitap bu, siz düşünün. Nasıl güzel bir kitap olduğunu. Bir kısım daha okuyayım, belki almak isteyenler olur. Senden gittim diye yaşamıyorum sanma. Yaşıyorum elbet. Bitkiler de yaşar bu dünyada bilirsin. İşte bahçenin bir köşesinde biten yabani birkaç ot kadar kıymetsizce yaşıyorum şimdi. Biri gelip hunharca söküp atsa ya beni bu dünyada. Ne kadar muhteşem olacak. Abi mükemmel ya. Ben bir daha okurum herhalde bunu. Üç kere okudum bu arada. <laughs> Ezberledim yani. <laughs> Videomu Instagram'dan gelen soruları cevapladım. Videomu eğer beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Ve yeni başladım. Abone olursanız çok sevinirim. Desteklerinizi bekliyorum. Sizi çok seviyorum. Var olun. Mükemmelsiniz. İyi ki destek verdiniz. İyi ki buradayım. İyi ki şu an buradayım. Ve daha da ileriye gideceğimizi biliyorum. Çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Kalbinizden öpüyorum.